Olay dün akşam saatlerinde Yahyalar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre arama kurtarma köpeği Molly, eğitmeni Tamer Kurt tarafından kafesinden çıkarıldıktan sonra başka bir köpek görerek peşinden koştu. Bu sırada Molly yoldan geçen otomobilin çarpması neticesinde kanlar içinde yerde kaldı. Veteriner kliniğine götürülen Molly kurtarılamayarak telef oldu. Düzce Arama Kurtarma Derneği'nin bir üyesi olan Molly'nin AFAD görev emri de bulunuyordu. Başarılı, çal- başarılı çalışmalara imza atan Molly, üç dört Ekim tarihleri arasında Sakarya'da düzenlenen Enkazda Canlı Arama Kurtarma Köpekleri Görev Yeterlilik Sınavı'nda grubundan en yüksek puan alarak sınavı başarıyla geçmişti. Bolu ve Düzce'nin tek arama kurtarma köpeği olan Molly, İzmir ve Elazığ depremleri başta olmak üzere Kastamonu, Kastamonu ve Düzce'de meydana gelen sel felaketlerinde de arama kurtarma çalışmalarına katılmıştı. Anaokullarında da çocuklara hayvan sevgisi aşılamak için gösteriler yapan Molly, çocukların da sevgisini kazanmıştı. Son olarak Molly, Albay Talat Demirel Anaokulu'nda miniklerle bir süre eğitim yapmıştı. Köpeğe mama vermek için kafesinden çıkardığı esnada olayın meydana geldiğini anlatan Taner Kurt şöyle konuştu.
Bizim bir tatbikatımız vardı. Ee, Sayın Valimiz ve Sayın AFAD Müdürümüz de tatbikata gelecekti. İlkten biz bir ön araştırma olarak tatbikat yerine gittik. Daha sonra döndükten sonra köpeğime yemek vermek için e, box'ı açtım. E, Box'ı açar açmaz e, birden çıktı box'ın içinden. Karşı tarafta da köpek varmış yolun karşısında. Ona doğru giderken e, ne yazık ki gelen bir araçta köpeğimizi görmedi. Köpeğimize çarptı. Zaten oracıkta e, Molly kaybettik orada Molly'yi. Çok hızlı bir şekilde veterinere götürsek bile olay yolda bitmişti yani. Kaybetmiştik Molly'yi. Birçok kişi tanıyordu. Birçok kişi de çok seviyordu. Hatta okullara falan gidiyorduk. Minik anaokulu öğrencilerine e, köpekleri sevdiriyorduk. Köpekleri anlatıyorduk. E, ama ne yazık ki böyle bir kaza yaşadık. Yani şu an konuşmakta bile çok zorluk çekiyorum. E, İnşallah e, başka bir köpekleri de yapacağız. Düzce'yi köpeksiz bırakmayacağız. Arama kurtarma köpeği inşallah tekrardan sağlıklı bir şekilde yetiştirmeyi düşünüyoruz.
E, bölgenin de hem Düzce ile birlikte bölgenin de tek canlı arama kurtarma köpeği.
Tabii ki evet evet bölgenin de tek canlı arama kurtarma köpeğiydi. Zaten sınavımızda biteli bir hafta oluyordu. Grubumuzdan da birinci olarak çıkmıştık grubumuzdan. Olay bu şekilde oldu.
Bunlar ya.